بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله السلام, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Saygıdeğer izleyicilerimiz ve programımıza gelen sevgili misafirlerimiz. Geçen görüşmemizde mutluluğun anahtarının Yüce Allah'ın sözü olan Kur'an-ı Kerim'de ve hepimize rahmet olarak gönderilmiş olduğu Peygamberinin yolundan bahsetmiştik. Peygamberin yoluna sünnet denir. Kur'an ve sünnetin hükümlerine sımsıkı sarılan ve onları yerine getiren gerçek mutluluğun kapısının anahtarını elinde tutar. Her anahtarın dişleri vardır ve mutluluğun anahtarının da dişleri vardır. Bunlar Yüce Allah'ın emridir. Bugünkü programımızın konusu böyle bir anlaşmadır. Selamlaşma ile konuşacağız. Neden bu konuyu anlatmaya gerek duyduk? Çünkü sevgili peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye iskanını yani hicretini yaptığında Medine'de yaşayanlara verdiği ilk ahitlerden biri barışı aralarında selamlaşarak yaymaları ahiti olmuştur. Mekkeli putperestler peygambere ve onunla birlikte tek bir tanrıya inananlara çok acı çektirdiler. Bu müşrikler Yüce Allah'ın dini olan İslam'a girmek istemediler. Biz atalarımızın dinini yaşamak istiyoruz dediler. Ey Muhammed, bizi sadece göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'a kulluk etmeye davet ediyorsun sadece ona dua etmemiz ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamamız gerektiğini söylüyorsun. Sen bizim yaradan ile birlikte ne taşlara, ne ağaçlara, ne güneşe, ne aya, ne meleklere, ne cinlere, ne de insanlara dua ve ibadet edemeyeceğimizi iddia ediyorsun. Evet, yaratıcımız Allah'tır ama biz böyle bir din ile yetinmeyiz. Atalarımızın inancında kalmak istiyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ana vatanı Mekke'yi terk etmeye zorladılar ve Allah'ın emriyle Medine şehrine gitti. O sırada Medine'nin birçok sakini Müslüman olmuştu ve peygamberi ve ashabını şehirlerine gelip yerleşmeye davet ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında Medine'nin müminleri onu büyük bir sevinçle karşıladılar. O dönemde Medine'de çok sayıda Yahudi yaşıyordu. Ellerindeki kitaplardan Allah'ın son elçisinin yakında bu şehirde görüleceğini biliyorlardı. Ellerindeki kitaplardan Allah'ın son elçisinin yakında bu şehirde görüleceğini biliyorlardı. Ve bu nedenle Yahudi kabilelerin bir kısmı Medine'ye taşındı ve oraya ve çevresine yerleşti. Bu İsrail oğullarının torunları arasında Abdullah İbni Selam adında bir kişi varmış. Büyük bir dini bilgiye sahip olup dindarlığı ve doğruluğu ile ayırt edilen Medine Yahudileri tarafından saygı görüyormuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye varır varmaz Abdullah İbni Selam çoğu gibi onu görmek ve sözlerini işitmek için yanına koşmuş. Şimdi Abdullah İbni Selam'ın hikayesini dinleyelim. Allah ondan razı olsun. Resulullah Medine'ye vardığında herkes ona koştu ve şehirde devamlı nidalar duyuldu. Resulullah geldi, Allah'ın Resulü geldi, Allah'ın Resulü geldi, ben de peygamberi görmeye gittim. Yüzüne baktığımda bunun bir yalancının yüzü olmadığını anladım. Yani Abdullah İbn Selam Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten peygamber ve Allah'ın resulü olduğunu hemen anlamıştır. Sonra onunla konuştuktan ve ona bir takım sorular sorduktan sonra nihayet buna ikna olmuş, İslam'ı kabul etmiş ve bu dine başka Yahudileri çağırmaya başlamıştır. Her neyse anlattığı hikayenin devamını dinleyelim. Ve devam etti. Yüzüne baktığımda bunun bir yalancının yüzü olmadığını anladım. Ve ilk söylediği sözler şu oldu. Eyühennas afşu's selam ve atimu ta'am ve sallu ve nâsu niyam cennete selam. Ey insanlar birbirinize selam veriniz, yemek yediriniz. İnsanlar uyurken geceleyin namaz kılınız. Böyle yaparsanız selametle cennete girersiniz. Yani bakın Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde ve bütün insanlar onun ne söyleyeceğini Merakla beklerken ilk ahdi neydi? İlk söylediği şey "Ey insanlar, aranızda selamı yayınız." sözü oldu. Dolayısıyla Müslümanların birbirlerine selam vermelerinin, aralarında "Esselamu aleyküm" deme adetinin yaygınlaşmasının çok önemli ve mühim bir mesele olduğu kanaatindeyiz. Peygamberin Medine'de ilk buyurduğu selamı her yere yayma emriydi. Bu nedenle selamlaşmayı programımızın ilk konusu yapmayı da uygun gördük. Müslümanlar selamlaşırken selamun aleyküm derler. Peygamberimiz cemaatine bu sözlerle selam vermelerini emretmiştir. Bu kelimeler ne anlama geliyor? Yüce Allah'a şükürler olsun ki çocukluktan beri bu kelimeleri biliyoruz ve birisiyle görüştüğümüzde telaffuz ediyoruz. Ama çoğumuz anlamlarını bilmiyoruz. Aslında anlamları çok büyüktür. Esselamu Aleykum kelimeleri aslında bir duadır, bir dilektir. Başka bir Müslümana Esselamu Aleykum diyerek ona selam dilersiniz. Selam nedir? Selam bütün kötülüklerden kurtulmak demektir bir kişiye Esselamu Aleykum dediğinizde ona Allah sizi her türlü şerden korusun diyorsunuz. Allah sizi hastalıktan, delilikten, insani entrikalardan, günahlardan, vesveseden, küfürten, şeytanın zulmünden, cehennemden ve her türlü kötülükten kurtarsın. İşte böyle bir dua etmiş oluyorsunuz Müslüman kardeşinize. Namaz kılarken ettehiyyat denilen bir dua okuruz. Cümlelerinden biri Esselamu aleyna sözüdür. Anlamı bize ve Allah'ın bütün salih kullarına selam olsun. Yani Allah bizi ve bütün müminleri her türlü şerden kurtarsın. Barış ile selamlaşmak eski çağlardan beri insanlar arasında yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu atamız Adem aleyhisselamın zamanından beri var olmuştur ve kıyamet gününe kadar müminlerin selamı olarak kalacaktır. Cennette de müminler selamu aleyküm sözü ile karşılanacaktır. Bu selam bütün peygamberlerin adeti temiz ve salih kimselerin ayrılmaz bir parçasıdır. Ne yazık ki günümüzde bazı Müslümanlar bu güzel ibadeti terk etmişler ve ona yabancılaşmışlardır. Selamın terk edilmesi, müminler arasındaki birliğin kaybolmasına, Müslümanlar arasında fidne, ihtilaf ve ayrılıkların ortaya çıkmasına ve kalplerinin birbirinden ayrılmasına sebep olmuştur. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın emrine aykırıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La tedhulü'l cennete hatta tü'minûn. ولا تؤمنوا حتى تحابوا الا يدلكم على شيء زفعلتموه تحاببتم افشوا السلام بينكم canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi söyleyeyim mi aranızda Selamı yayınız. Bir Müslümanın başka bir din kardeşinin yanından geçerken onu Cenabı Hakk'ın emrettiği bir selamlama ile selamlamadığını ne sıklıkla görüyorsunuz? Bazıları bu selamı kullanmalarına rağmen sadece tanıdıklarına selam verirler. Tanımadıkları müminlere selam vermeyi gerektiği görmezler. Ve haktan biri onlara selam verir ve onlara selamu aleyküm derse çok şaşırırlar ve neden bana selamu aleyküm dedi, beni nereden tanıyor? Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne dediğine bakın. Bir gün bir adam ona geldi ve daha iyi bir Müslüman olmak için ne yapmalıyım, İslam'ın en iyi uygulaması nedir diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Tırau sallam ala İhtiyacı olana yemek gelir, tanıdıklarını ve tanımadıklarını huzurla selamla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri selamın açık, çok ve her yere yayılması için bir emirdir. Sadece tanıdıkları değil, tanıdık olmayan iman kardeşlerini de selamlamak gerekir. Bir mümin kardeşine selam vermek onun için dua etmektir ve ondan bir cevap almak kendin için bir dua almak demektir. Bir mümine selamun aleykum demek Allah'tan büyük bir mükafat almak demektir. Peygamberimizin Abdullah İbni Ömer aleyhisselam diye bir arkadaşı varmış. Bu adam peygamberden aldığı büyük bir ilim, büyük bir iman ve doğruluk sahibiydi. Peygamberimizin Abdullah İbni Ömer aleyhisselam diye bir arkadaşı varmış bu adam peygamberden aldığı büyük bir ilim, büyük bir iman ve doğruluk sahibiydi. Sık sık pazara gider ve orada bulunan insanları, satıcıları, alıcıları, fakirleri selamlarmış. Bir keresinde İbni Ömer tekrar çarşıya gitmeye karar verdiğinde bir tanıdığı ona neden çarşıya gidiyorsun Nasıl olsa hiçbir şey satın almıyorsun. Mallara bakmıyorsun, fiyatlarını sormuyorsun. Pazarlık etmiyorsun. Oturup insanlarla sohbet etmiyorsun. Abdullah İbni Ömer cevap vermiş. Karşılaştığım insanlara selam vermek için çarşıya giderim. İşte bu salih adamın yaptığı aynen budur. Allah ondan razı olsun. Bunu neden yapıyormuş? Çünkü selam vermek ve insanları sık sık selamlamak hadiste de belirtildiği gibi cennete girme sebeplerinden biri olduğu gibi Allah'tan büyük bir ecir kazanma fırsatıdır. Bir kimse bir Müslüman kardeşine Esselamun Aleyküm derse bunun için on sevap, onuncuya selam verirse yüz sevap alır. Abdullah İbni Ömer'in pazara bu yüzden gittiği ortaya çıktı. Oraya ticaretten çok daha iyi ve daha karlı bir ödül almak için gitti. Selam vermek ve selamı yaymak insanların birbirini sevmesini sağlar selam vermek ve selamı yaymak insanların birbirini sevmesini sağlar. Kalplerdeki karışıklı saygı gibi duyguları kuvvetlendirir. Birlik ve huzura yol açar. Bir düşünün, eğer biri yanınızdan geçerse ve size selam vermezse kalbinizde bu kişiye karşı bir soğukluk ve tiksinme oluşur ve tam tersine birisi hatta tanımadığınız bir kişi bile size bir selamla dönerse ruhunuz ona karşı sıcak duygular ve sevgiler uyandırır. Bir kişi başkalarını selamlamayı seviyorsa bu onun alçak gönüllülüğünü, başkalarına saygısını, kalbinde öfke, kibir, kıskançlığın olmadığını gösterir. Nitekim selam Müslümanları birbirine yaklaştırır tanıştırır aralarında sevgi ve uyum yayar Öyleyse sevgili kardeşlerim onun mükafatını alabilmemiz için Cenabı Hakk'a karşı cennete girme sebebi olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel sünnetini bu büyük ibadetimizi yerine getirelim Allah hepinizden razı olsun ve hepimizi selamı yayan ve böylece onun rızasını kazanan kulları eylesin. Allah sizi korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.